Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz tavan ve taban nedir olacak? Ben tam olarak tavan yapmış bir şirketi açtım. Kervan Gıda hisseleri tavan yapmış Cuma günü kapanışta. Arkadaşlar tavan dediğimiz olay bir hissenin yükselebileceği en üst sınır. Taban dediğimiz olaysa bir hissenin düşebileceği en alt sınır oluyor. Mesela bu Kervan Gıda hisseleri günü 9 lirayla başlamış. Güne 9 lirayla başlamış. 9 liranın %10'u 90 kuruş olduğu için 90 kuruş yukarıya yükselmiş ve 9 lira 90 kuruştan günü kapatmış. Buna biz tavan diyoruz. Bu 9 lira 90 kuruştan daha fazla yukarıya gün içerisinde gidemez. Bir dahaki işlem gününde de tavan fiyatı, yani 9 lira 90 kuruşun %10'u ortalama 10 lira 89 kuruş oluyor. Ya pazartesi günde tavan olursa 10 lira 89 kuruştan kapanışı yapar veya açılışı yapar, bilmiyorum. Yani tavan fiyatı 10 lira 89 kuruş, bunun üzerine çıkamaz. Taban fiyat dediğimiz olayda 9 liradan diyelim ki bu güne başlamış. Önceki işlem günü kapanışı 9 liradan yapmış. 9 liradan güne başlamış. 9 liranın %10'u 90 kuruş yapar. 90 kuruş aşağısını hesaplayacağız. Yani 8 lira 10 kuruş da bu hissenin tabanı olurdu cuma günü. Fakat tavan yaptığı için burada göstermiyor. Eğer 8 lira 10 kuruştan kapatmış olsaydı bu da hissenin taban olduğunu gösterecekti bize. Tavan ve taban fiyatı hissenin kapanış fiyatından %10 yukarısı %10 aşağısıdır. Tavan ve tabanı belirleyen unsur alıcı ve satıcı durumudur. Hisse senedinde alıcı varsa hisse tavan olabilir. Hisse senedinde fazla satıcı varsa hisse taban olabilir. Hesaplaması da bu şekildedir. Pandemiden önce tavan ve taban marjları %20 idi. Eğer %20 olsaydı bu hisse 10 lira pardon 9 9 18 1800 10.80'den kapatacaktı. %20 yapacaktı yani. Veya düşerken de 180 birim aşağı düşüp 8 7 lira 20 kuruş seviyesinde kapanış yapabilirdi eski marjlar olsaydı, ama pandemiden dolayı bu marjlar %10'la sınırlandırıldı. Pandemiden önce bildiğiniz gibi taban ve tavan marjları %20 idi. Bir hisse senedi en fazla gün içinde %20 yukarı çıkabiliyordu. En fazla da %20 aşağı inebiliyordu. Tavan ve taban dediğimiz olay alıcıların fazla olmasıyla veya satıcıların fazla olmasıyla gerçekleşen bir olaydır. Borsada gün içerisinde yükselenler veya düşenlere baktığınızda tavan ve taban olan hisseleri görebilirsiniz. Yani tavan ve taban konusunda aklıma bunlar geliyor. Sizin de aklınıza bundan hariç bir şey gelirse lütfen yorum bölümünden belirtin. Ben elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışayım. Abone olursanız çok sevinirim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar. Hoşça kalın.